Yukarı çıkmıştım ve iskeletler şu an beni avlıyor. Arası da aşağıda da Aras var. Gelir inşallah. Geldi de bana odaklı. Hala. Oğlum bak kafana şart birle vururum. Al. Tamam, öldürdüm. Yamacı! En son sana checkpoint aldığımdan beri Aras. Senin mekanında doğuyorum. Yemek.
Niye lan?
Merak.
Niye lan?
Hani videoyu hani video yapmıştık ya o zaman.
Niye lan? Video yaptın. Dolayısıyla bak videoyu izledim. Ne yaptığını gördüm şunu döverim bak ha.
Tamam merak etme yapmayız.
Şşş. Ver buraya. Bak bana.
Baktım. Baktım ne, ne oldu yüzünde bir şey mi kaldı?
Bak. Öldürürüm lan seni. Ben yukarı çıkıyorum.
Yukarı ben çık. Aa en yukarı çıkmayı unuttum lan ben. En yukarı İskelet öldü. Bir yerde yanıyor iskelet.
Amca bu arada video çekerken niye hiç konuşmuyor?
Aa oğlum ben ikide bir konuşmayı unutuyorum ya. Arkadaşlar konuşmayı unutuyorsam kusura bakmayın. Bende o kadar dalgınlık var. Yukarı bakıyoruz. Bir tane örümcek var. Fight. O, uçtu mu lan? Lan ben ne alaka?
<laughs>
Ben ne alaka hocam?
Buradan ta.
Yine senin mekanında doğdum. Kaç. <laughs> Ar
Arkadaşlar biz niye size konuşmuyoruz? Çünkü buna dövüşüyoruz da. Bu deliyle.
Yok ben ikide bir konuşmayı unutuyorum. Hem de oraletli. Mujlu.
Muzlu oraletli.
Ya gel abi burada o zaman şu anda P V P yapalım.
Ama benim canım az. Ve canım da doymuyor. Kemik yiyorum do.
Arbelet.
Ya benim arbalat yok ya. Arbalat, arbalat. Ar
Bende orijinal arbalat var. Kırılmaz bir korku.
Orijinal hem de muzlu. Tuzlu kuzlu.
Sen neresin lan? Çıksana dışarı, çık çık.
Allah bilir nerede olduğumu.
Dışarı çık, dışarı çık.
Dışarı çıkma. Kork.
Çık. Oğlum çık çık.
Alt, altıma sıçtım ben. Aa, oğlum ben ikide bir unutuyorum arkadaşlar. Karanlık oldu, karanlıklar.
Arkadaşlar şuraya bir şey der misiniz? Şuraya gelsin bir.
Gelemiyorum çünkü karanlık.
Nasıl?
V S başladı bile.
Arkadaşlar ben biraz çıkabilirim oyundan.
E o zaman ben tek başıma devam edeceğim. Aha vurduk senin kafana. Arkadaşlar şimdi o P V P'sine döndü burası.
E, arkadaşlar bunda niye öyle yapıyor, şöyle yapıyor? Hile, hileci bu. Kalkanı var.
Ama eğiliyorum sanki. Doj doj.
Bak şimdi gitti ar arbalet.